Bir şey hallettiğin yok ki hayat. Daha önceki hacizden dolayı yalıya geçtik. Yalı kimin? Sıla'nın. Yarın öbür gün gelirse?
O yalı benim. Öz amcamın malı.
Tabii tabii. Sıla geldiği zaman görürüm yalını. Hem nasıl amcaysa sana beş kuruş bile bırakmadı.
Elimden geleni yapıyorum Esma. Hakkım olanın kuruşuna bile dokundurtmam. Sen hiç merak etme.
Aa, nasıl peki? Böyle bekleyerek mi?
Açtık davayı işte yavrum. Yarın öbür gün dava tarihi belli olur. Sen merak etme. Yakında Türkiye'nin en zengin adamının karısı olacaksın.
İnşallah. İnşallah ölmeden görürüz o günleri.
İnan bana Esma, amcama ait olan her şey yakında benim olacak. O evlatlığa kuruşunu bile yedirmem.
Buyur Firuze. Afiyet ya bal olsun inşallah. Şeker bal olsun inşallah.
Narin nerede ortalarda görünmüyor?
Ha, ne bileyim. Ayarı bozuldu gitti kızın. Yüzünden düşen bin parça. Okuma kuşları gibi düşünüp duruyor.
Hep senin yüzündendir bilesin.
Niye benim yüzümdenmiş? Ben hala bebeler gibi bakıyorum kızıma.
Üzülüyor kız. Damadı hor görüyorsun. O kızının kocası. Bunu hala kabul etmiyorsun.
Olmaz olsun. Yanaşma.
Kevser kadın. Beni dinlemiyorsun. Hala bildiğini okuyorsun. İçerliyor kız. Oğlana iyi davran. Güler yüz göster. Boran'la konuşacağım ben de. Bizim işte bir şeyler ayarlasın bari. Bu böyle olmayacak. Narin'in o çocuk olayından sonra başka acılar yaşamasını istemiyorum.
Ben kızımın mutlu olmasını istemiyorum mu sanıyorsunuz? Ama görüyorsunuz işte, damat ortada.
Kızının mutlu olmasını istiyorsan damadına ana ol. İyi davran. Güler yüz göster. Tamam, kızını ağa evine layık görüyorsun her ana gibi. Azat denk değil kızıma dersin. Benim de gönlümden geçen oydu. Ama böyle yaparsak tamamen ele vermiş oluruz. Sevgisini kaybederiz.
Haydi haydi aferin. Hah. Dikkatli ol. Hayırlı günler.
Lan Emir, nereden aldın ehliyeti? Kasaptan aldın.
on sekiz vites ama ha, uçup gidiyor. Boran ağam evde mi?
Boran'la evde yok Emir. İşe gitti.
Haydi oğlum fazla meşgul etme insanları. Kolay gelsin oğlum.
Sağ olasın Bedar Ana.
Sağ ol Bedar. Haydi yavaş. Dikkatli ol. Oğlum yavaş.
Sen de ağa evinde yetişmediğini unutma. İnsan geldiği yeri unutursa gideceği yeri bilmez Kevser kadın. Bu sözümü kulağına küpe et.
Hayırdır Bedar kadın, hoş geldin. Nişan düğün mü kuruluyor?
Yok hanım ağam, daha da iyisi. Dilan şiir yarışmasında birinci oldu.
E peki Dilan kızım niye gelip de bir elimi öpmedi?
Ankara'ya gittiler öğretmeniyle hanım ağam. Ödülünü verecekler.
Ha.
Bakan beyefendi de gelecekmiş.
Aferin Dilan kıza. Aa, duydun mu?
He he. Sen şunu al bakayım. Al al.
Yok ağam, estağfurullah.
Hadi al al.
Al, onun ihtiyacı vardır.
Utanma, sıkılma, al hadi.
Sen şunu al. Ağa parası geri çevrilmez.
Ha. Ha.
Daha sonra başka bir şey lazım olursa gene gelsin beni görsün.
Ha.
Sağ olun ağam.
Hmm. Okursa ben ağan olarak gurur duyarım. Koltuklarım kabarır. Çevre köylerin doktora, öğretmene ihtiyaçları var. Okusun, memleketine faydalı olsun. Başkaları gibi büyük şehre kaçmasın. Sahip çıksın memleketine.
Tabii ağam. Gelecek, ekmek yediği toprağa borcunu ödeyecek. Hanım ağam, biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim.
Ha. Estağfurullah.
Uygunsa Sıla'mla güzel gelinimi de görüp gideyim.
Heh, yukarıdalar. Şimdi çağırtırım sana. De oğlum, burası bisiklete binme yeri midir? İn aşağı.
Rahat bırak çocuğu Kevser kadın, sözlerim ne çabuk aklından çıkıyor. Ben zindanlara kadar gidiyorum.
Gelin ağam, Bedar anamlar geldi, seni bekliyorlar. Bu arada Dilan yarışmada birinci olmuş.
Öyle mi? Ne güzel. Geliyorum şimdi aşağıya.
Tamam.